Eğitim politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak defalarca hem Milli Eğitim Bakanlığı'na hem de Gençlik ve Spor Bakanlığı'na sordum. Sadece ben değil, milletvekili arkadaşlarım da sordular. KYK borçlarının ne kadar olduğunu, ne kadar faizlerinin biriktiğini, ne kadar öğrencinin bundan mağduriyette olduğunu, bundan başka birkaç soruyla soru önergeleri verdik ve cevabını bekledik. Gelen yanıtlarda, özellikle Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan gelen yanıtlarda rakamsal hiçbir ifade yok, sadece bir demagoji vardı. Milli Eğitim Bakanlığı'na yazdığım soru önergesine gelen yanıtta da, ben ve arkadaşlarıma gelen yanıtta da bizde böyle bir bilgi yoktur şeklinde tek cümlelik bir cevap geldi. Gençlik ve Spor Bakanı Sayın Mehmet Kasapoğlu ikinci kez konuşmasında Sayın Genel Başkanımızı hedef alarak KYK borçları üzerine ilave edilen tutarın faiz olmadığını ifade ediyor ve Sayın Genel Başkanımızın faiz dediğini, oysa faiz olmadığını, kendilerinin de faize karşı olduklarını söylüyor. Sayın Bakan, size şunu ifade etmek istiyorum. Öncelikle bize faizi öğretmeyiniz. Faizin tanımını biz çok iyi biliyoruz. Ancak sanırım siz faizi farklı algılıyorsunuz. Çünkü şöyle, siz faizi düşürdük dediniz, politika faizini düşürdünüz güya, iktidarınız düşürdü güya. Ancak vatandaşa yansıyan borçlanma faizi çok üstünde arttı. Hazinenin bankalardan borçlandığı iç borçlanmadaki faiz oranı da son derece arttı. Dışarıya da zaten daha fazla bir faiz oranından borçlanıyorsunuz. Onun için biz faizden hoşlanmayız, faize karşıyız diyerek bize de faizin tanımını öğretmeyin. Bu konu bir kenara. Diğer taraftan Sayın Bakan, iktidarınızda adına üfe deyin, tüfe deyin, bu KYK borçları üzerine ilavenin ne olduğunu söylemek isterseniz söyleyin. Ama bu astronomik enflasyon farkı gençlerin, çocukların, ailelerin sorunu değil. Bu sizin kötü yönetiminiz, iktidarınızın kötü yönetiminin sonucu. Daha doğrusu bu ülke yönetilemiyor. Bu ülke yönetilmiyor, ekonomi yönetilmiyor. Ailelerde yoksulluk ve yoksunluk var. Kısa çalışma ödeneğiyle, ücretsiz izin aylığıyla bu yoksulluk daha da derinleşti. İktidarınız sırasında fırsat eşitsizliği oldu. Özellikle de öğrenciler arasında bu son derece fazla hissediliyor. Ana sınıfından üniversiteye kadar. Diğer taraftan sizin öğrencilerin yurt problemi yoktur dediğiniz noktada öğrencilerin gerçekten ciddi barınma sorunları var. Ve kısa bir süre sonra o da gündeme gelecektir ki Aslında büyük zamlar getiriyorsunuz ve bu çocukların barınma problemleri daha da ön plana çıkacak. Ev tutamayacaklar, özel yurtlara gidecek paraları olamayacak ve belki de üniversite eğitiminden vazgeçecekler. Bu öğrenciler beslenemiyor bir taraftan. Bir öğünle bir günü geçiren öğrencileri biz biliyoruz. Ve her geçen gün sayıları artıyor. Sayın Bakan, konuyu faiz midir, değil midir, enflasyon farkı mıdır şeklinde bir tartışmaya çekmek ve bu konuda da Sayın Genel Başkanımızı hedef alan bir konuşma, iki konuşma yapmak sizi bu konuda masum göstermez. Çünkü siz gençlere karşı, ailelere karşı mahcup olmanız gereken bir konuda, destek olmanız gereken bir konuda bunu yapmadınız, yapabilecekken yapmadınız. Yani enflasyon farkı bile olsa bunun %50'sini sizin kanun maddesi gereğince silme yetkiniz varken bunu yapmadınız. Ve şimdi çözümler üretiyoruz şeklinde ifadelerde bulunuyorsunuz. Siz bunları yapmadınız, ailelere, gençlere karşı mahcupsunuz. Diğer taraftan barınma sorunu var, yurtlara da zam yapıyorsunuz, öğrencilerin beslenme sorunları var ve bu sorunların da olmadığını ifade ediyorsunuz. Ve tekrar söylüyorum ki bu konularda mahcup olmanız gerekirken, öğrencilerden, ailelerden özür dileyerek onlara destek olmanız gerekirken konuyu farklı bir yere taşımak, bir yerde demagoji yapmak, faiz midir, değil midir, Sayın Kılıçdaroğlu faiz demiştir, dememiştir. Bu tartışmalar gerçekten komik ve sizi de asla bu konuda masum göstermez.